onuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı İlke Yayınları dördüncü Ünite Beylikten Devlete Osmanlı Medeniyeti sayfa yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi Osmanlı'da Sözlü ve Yazılı Kültür Etkinlik Soruları ve Cevapları, on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı Osmanlı'da Sözlü ve Yazılı Kültür Cevapları, Osmanlı'da Sözlü ve Yazılı Kültür on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa yüz iki cevabı, bir. Sözlü halk kültürü kavramı sizde ne gibi duygular ifade etmektedir? Açıklayınız. Cevap: Sözlü halk kültürü, nesilden nesle ağızdan ağza aktarılarak gelen bir sanata ya da sanatçıya ait bir kavram olarak ortak bir mal olarak kabul edilen unsurlardan oluşmaktadır. Hikayeler, destanlar, şiirler, türküler sözlü halk kültürünün en değerli örneklerini barındırır. Atasözleri ve deyimler de hayata dair gerçekleri ortaya koyan örneklerdir. İkinci Şair Sultanlar ve eserleri hakkında araştırma yapınız. Araştırma sonuçlarınızı sınıfta sununuz. Cevap: Osmanlı Devleti'nin padişahları arasında şiirle ilgilenen ve sanata düşkün olan padişahlar da olmuştur. Osmanlı Devleti'nin hakim olduğu yıllarda şiir ve edebiyat alanında önemli gelişmeler olurken, şiir kendini ispat etme iddiasında olanların da tutunduğu bir dal olarak revaçta olmuştur. Günümüzde Fatih Sultan Mehmet, Sultan Süleyman başta olmak üzere birçok padişahın şiir eserleri bulunmaktadır. Yeniden yazma eserler olarak da basılmaya başlanmıştır. Şair sultanlar şu şekildedir. Sultan I. Murad, Muradi. Sultan iki. Mehmet, Avni. Sultan iki. Bayezid, Adli. Sultan Selim, Selimi. Sultan Süleyman, Muhibbi. Sultan üç. Murad, Muradi. Sultan I. Ahmet, Bahti. Sultan iki. Osman, Farisi. Sultan üç. Ahmet, Necib. Sultan üç. Selim Selimi, Osmanlı'da sözlü ve yazılı kültürün toplum hayatına etkileri bir kültürün nesilden nesille taşınmasında sözlü ürünlerin büyük bir önemi vardır. Bunlar başlangıçta bir sanatçıya aitken zamanla sanatçının kişilik özelliklerinden sıyrılarak toplumun ortak malı olur. Çünkü sanatçının özelliklerinden sıyrılan eser, toplumun tüm özelliklerini taşır. Ait olduğu toplumun inançlarını, geleneğini, dil özelliklerini yansıtır. Bu eserler yazıya geçirildikleri dönemin tüm özellikleriyle birlikte o eserde donup kalır.
İslamiyet öncesi dönemde oluşmaya başlayıp Osmanlı döneminde zirvede olan sözlü edebiyat ürünleri, bu ürünlerin yazıya geçirilmesiyle zenginleşen halk edebiyatı ve İslamiyet etkisiyle oluşan divan edebiyatı, Osmanlı'daki sözlü ve yazılı kültürün en güzel örneklerini barındırır. on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa yüz dört cevabı, sözlü ve yazılı kültür unsurlarının Osmanlı toplum hayatına ne gibi etkileri olmuştur? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevap, sözlü ve yazılı kültür unsurları kültürel mirasın korunmasını sağlamıştır. Sözlü ve yazılı kültür ürünleriyle Türk milli kültürü korunmuş, halkın öğrenmesi sağlanmış, dil, din birlikteliği ve millet olma şuuru kazandırmıştır. Osmanlı toplum hayatına etkileri şunlardır. Kültür, gelenek ve görenekler nesilden nesile aktarılmıştır. Millet olma şuurunu kazandırmıştır. Osmanlı toplum hayatına duygu ve düşünce birlikteliği sağlamıştır. Kültürel yozlaşmayı ve diğer kültürlerin zararlı etkilerini önlemiştir. Türk dili korunmuştur, Türk sanatı oluşmuştur. on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa yüz beş cevabı iki. Murat dönemindeki kültürel gelişmeler Sultan iki. Murat döneminde yapılan faaliyetlerin Osmanlı kültür hayatına ne gibi katkıları olmuştur? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. Cevabı: Osmanlılarda Türkçe ilk defa iki. Murat zamanında devlet eliyle koruma altına alınmıştır. Türkçenin bir devlet dili olması sağlanmıştır. Türkçenin diğer diller tarafından yozlaşması önlenmiştir. Türkçe eserler verilmesi sağlanmıştır. Murat'ın yaptığı faaliyetler ile Türk milliyeti düşüncesi somutlaşmıştır. Kayı damgalı para bastırmak. Türk kültürünün yazılı eserlerle bir sonraki nesle aktarılması sağlanmıştır. Türk kültürünü kaybolması önlenmiştir. Yaptırdığı birçok mimari eserle Türk kültür ve sanatının gelişmesini sağlamıştır. onuncu Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa yüz altı cevabı, Şair Sultanlar Osmanlı padişahları iyi birer devlet idarecisi olmalarının yanı sıra sanat ve edebiyat konusunda da kendilerini oldukça geliştirmişlerdi. Bunda Osmanlı sultanlarının sanatçıları ve bilim insanlarını desteklemesinin payı büyüktür. İyi bir eğitimden geçen Osmanlı şehzadeleri ve sultanları, genelde musikiye ve şiire ilgi gösterdiler. Osmanlı sultanları devrin ünlü şairleriyle dostluklar kurarak şiir sohbetlerinde bulundular. Daha ilk öğrenimleri sırasında kuvvetli bir dil ve edebiyat eğitimi alan sultanlardan pek çoğu şiir yazdı.
Bir kısmı da divan tertip edecek kadar şairlik vasıflarını ön plana çıkardı. Osmanlı padişahlarının çoğu tekke eğitimi ve terbiyesi çerçevesinde eğitim aldıklarından, şiirleri de genelde dini ve tasavvuf içeriklidir. on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı Sayfa yüz yedi Cevabı. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi saltanat dedikleri, ancak cihan kavgasıdır olmaya baht, ü saadet dünyada vahdet gibi kobu yeşe u işreti çün kim fenadır akibet yarkı baki ister isen olmaya tit gibi olsa kumlar sagışınca ömrüne had üadet gelmeye bu şişeci çar içre bir siyat gibi ger huzur etmek dilersen ey muhibbi fari ol olmaya vahdet cihandaki şeki uzlet gibi. Kanuni Sultan Süleyman, Muhibbi. Halkın gözünde devlet gibi değerli bir şey yok. Halbuki şu dünyada bir nefes sıhhat gibi devlet olamaz. Saltanat dedikleri sadece bir dünya kavgasıdır. Dünyada Allah'a yakınlık gibi büyük saadet ve baht açıklığı olamaz. Bu eğlenceyi yeme içmeyi bırak, sonu kötüdür. Eğer ebedi bir sevgili istiyorsan ibadet gibi yoktur. Ömrün, kumar sayısınca sınırsız ve hesapsız olsa bile, bu feleğin fanusunda bir saat gibi bile gelmez. Ey muhibbi, eğer huzur içinde olmak istersen, fergat sahibi ol dünyada yalnızlık köşesine çekilmek gibi Allah'a yakınlaşma olamaz. Şair Osmanlı sultanlarının diğer şiirlerinden örnekler hazırlayınız. Hazırladığınız şiirleri okul panosunda sergileyiniz. Cevabı Sultan I. Murad, Muradi'nin şiirlerinden bir örnek. Gazel biz kamu esrara mahrem sahibi hal isteriz rikkat ki kalbile, her dem çeşmi seyil isteriz aşkı C N N ile dim halimiz hoştur bizim vasfının zikrinden özge sanmanız keyle isteriz yordan gayrı bizimdir yanımızda H R U has sanmanız iki cihanda mansıb, umal isteriz bakmazı zor işki alemlere sub u mesalemi geçti eyleyip bir kalbi meyyal isteriz ey muradu arife her bir kelmun. Röhtürümü L M M M Ü H V M M ile D L isteriz, günümüz Türkçesiyle, bir bütün sırları bilen ve dışa bakınca içi okuyan adam gibi adam isteriz biz. Kalbinin incelmişliği içinde her an yaş dökecek göz isteriz. İki sevginin aşkı ile hoş yaşayıp gitmedeyiz. Sanmayınız ki onun güzelliklerini anlatmaktan başka bir sözü ne duymak, ne de söylemek isteriz. Üç sanmayınız ki, iki cihanda da makam, mevki peşindeyiz ve mal, mülk isteriz, asla. Sevgiliden başka her şey, gözümüzde çerçöpten ibarettir. Gerçek sevgiliden gayrı hiçbir şeye zerre kadar değer vermeyiz. dört İster gece, ister gündüz, dünyanın süsüne, dünya nimetlerine ve masivaya asla dönüp bakmayız.
Her yeri araştırıp gezinmemiz, aşk kabiliyeti olan bir gönül aramak içindir. beş Ey Muradu! Arif olan, senin her bir sözünden ruh, anlar veya mecazlar kullandığını görür. Onun içindir ki biz, parlayan bir nur, yani mim, ha, mim ve dal, Muhammed, isteriz veya bu harflere ruh katan peygambere ait nuru isteriz. on. Sınıf İlke Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.